Bolu merkeze bağlı 60 haneli Yazıören köyünde 5 asırdır Regaip Kandili geleneği devam ediyor. Regaip Kandili'nde köylüler akşam namazı sonrası için hazırlıklara gün içerisinde başlıyor. Köy halkı sabah saatlerinde kandil lokmaları ve yemekleri evlerinde hazırlıyorlar. Köylüler akşam namazı yaklaşırken evlerinde hazırladığı yemekleri caminin yemekhanesine taşıyor. Akşam namazını kılan cemaatle birlikte tüm köy yemekhanede yemekleri yiyor. Yıllardır süren gelenek sayesinde köylülerin şehir dışındaki akrabaları ve aileleri kaynaşıyor.
Diye. Yani ne zaman olduğunu, ne zaman başladığını bilmiyorum. 80 yaşımı geçtim. Bilmiyorum, herhalde çok daha ileride. Köy hazırlanır, nerede ne varsa hepsi gelirler, caminin önünde namaz kılınır, yemek yenir, dua edilir.
Köydeki vatandaşlar evlerinden mi yemekleri getiriyor?
Evden götürürler.
Herkes evinde ne varsa.
Herkes evinden yemeği yapar, yemekleri götürür. Burada da namaz kılındıktan sonra yemek yenir.
Ben 70 yaşıma girdim. 10 yaşımdan bu yana bilirim, böyle adetimiz var. Çocukluğumuzdan beri devam ediyor yani. Herkes evinde yemek yapar. Topbaşı köylü iki mahalle bir arada yemeğini ile namazımızı kılarız, dua ederiz. Yapabileceğimiz bu bizim.
Nasıl bir adet? Güzel bir adet.
Güzel bir adet. Kaynaşıyoruz. Bak çoluk çocuk hepsi kaynaşıyor.
Çocukluğumdan beri var.
Ne yapıyorsunuz yani buraya insanlar evlerinden yemek mi getiriyor?
Yemek götürür buraya. Yemekler yeni, namazlar kılınır. İşte öyle.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.